Gel.
Monsieur, Papaz Efendi sizinle görüşmek istiyor.
İçeri.
Papaz Efendi, buyurun.
Ah, Fransa bizi yalnız bırak. Merhabalar, nasılsınız? Merhaba. Hoş geldiniz. Lütfen oturun. Lütfen buyurun. Ziyareti neye borçluyuz? Sizi göreli çok uzun zaman olmadı.
Monsieur Pierre, yaptığınız yanlıştan dönmeniz adına sizi ikaz etmeye geldim.
Oh, yaptığım yanlıştan. Ben düşünüyorum son zamanlar yaptığım bir yanlış <laughs> bulamıyorum.
Doktor İbrahim Bey'e Aziz Bey'i tedavi etmesi için izin verin.
O imkansız. Doktor burada çalışması için yasalar izin vermiyor.
İkimiz de bunun böyle olmadığını biliyoruz Monsieur Pierre.
Ne ima ediyorsunuz?
Siz Aziz'in ölmesini istiyorsunuz, ondan intikam alıyorsunuz.
No, bu çok çirkin bir itham. Bu çok çirkin bir itham ve sizin gibi bir din adamına hiç yakıştıramadım. Konuşma bitmiştir. Merci. Gidebilirsiniz.
Ama benim söyleyeceklerim bitmedi Monsieur Pierre. Düğündeki hadiseyi sizin tertip ettirdiğinizi biliyorum.
Ciddi bir suçlama. Var mı elinizde ispat?
Çocuk konuştu.
<laughs> Ölüler konuşamaz.
Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçta o Tanrı ile birlikteydi. Her şey onun aracılığıyla var oldu. Onsuz hiçbir şey var olmadı. Işık karanlıkta parlar.
Ve karanlık onu alt edemedi. Merci. Buyurun.
Bütün bunları bildiğiniz halde Monsieur Pierre, siz karanlık tarafta olmayı seçiyorsunuz. Bu yaptıklarınız sizi cehenneme götürür.
Belki ben cehennemde yanmak istiyorum. Fakat bu bile ucuz değil. Bunun da bir bedeli var. <laughs> Merci.
Galipler ne yaptı acaba? Dert bir değil ki.
Her şeyi alırlar mı hala?
Adem'in de hiçbir şeyden haberi yok. Gidip babasına destek verse iyi olur.
Atölyededir Adem. Ben gidip haber vereyim.
İyi olur be kızım. Hadi bakalım.
Bir kahve yapayım sana hala.
Olur.
Bırakın o takımları. Bunlar büyük hanımın, alamazsınız. Bırakın.
Bırak, bırak. Bırak, hayır, hatırası var onun. Hayır, onu vermem, onu vermem, bırak. Baba, baba gözünü seveyim bir şeyler yap.
Bırakın onu, dokunmayın. Götüremezsiniz diyorum ya, duymuyor musunuz? Her şeyi böyle sallasın dedim, götüremezsiniz. Benim adım Galip Payidar. Borcumu ödeyeceğim kardeşim. Lütfen şu acizi durdurun.
Bana verilen emir bu. Kanun neyse onu uygulamak zorundayız.
Kanun mu? Belli ki sizin derdiniz kanun manun değil. Siz benim haysiyetimi yerle bir etmek istiyorsunuz. Öyle mi? Buyurun. Haydi alın. Alın bakalım. Alın.
Ne yapıyorsunuz Galip Bey?
Al.
Lütfen sakin olun.
Al bunu da götür.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz Galip Bey?
Al. Al. Al.
Lütfen sakin olun.
Benim hayatımı alıp götüremezsiniz. Ben kendi ellerimle tuz buz ederim. Bırak. Çekil.
Bize zorluk çıkaracaksanız sizi tutuklamak zorunda kalın.
Öyle mi? Umurumda mı? Umurumda mı? Hadi tutuklat. Haydi.
Galip Bey'i tutuklayın.
Bırak.
Durun.
Bırak.
Durun, tutuklayamazsınız. Ne yapıyorsunuz siz? Bırakın Galip Bey'i. Bırak. Burada kendisinin vermesi gerekenden çok daha fazla para var. Bunu alın, saçmalığı da hemen bırakın.
Siz hangi vasıfla Galip Bey'in borcunu karşılıyorsunuz?
Damadı olarak. Kaldı ki bu durum sizi hiç ilgilendirmez. Sizin vazifeniz parayı almakta, aldınız bitti. Hadi gidin şimdi, hadi.
Sizin aklınız başınızda mı Galip Bey? Kızınızın o adamla evlenmesine nasıl müsaade edersiniz?
Kocanızdan esirgediğiniz yardımı Kenan denen adam yaptı diye mi kızgınsınız yoksa?
Elbette bunun bir bedeli olacaktır.
Herkesi kendiniz gibi sanıyorsunuz değil mi? Kenan Maksude'yi seviyor. En ihtiyacım olduğu zaman da beni bir yabancı gibi ortada bıraktınız. Asıl bunun bir bedeli olacak. Artık benim hiçbir şeyim değilsiniz.
Ne kadar inkar etseniz de ben sizin eşinizim Galip Bey.
Boş ol.
Galip Bey.
Boş ol. Boş ol. Artık hiçbir şeyim değilsiniz.